Apo, akşam ayarladı mı lan?
Her şeyi ayarladım. Sen hiç merak etme. Şunları bir indirelim.
Bu kadar mı?
Daha ne olsun amına koyayım. 8 çuval kağıdı beğenmiyorum.
E ben de onu diyorum. Daha fazla toplamadınız mı? Onu diyorum.
Ya sabahtan beri 4 tane miting dolaştık. Anamızı ağladı ya.
Bizimkisi amme hizmeti tabii. Maksat ormanlar çöl olmasın diye. Dayı o ne ya? Bunlar ölü. Ölüyü bırak. Canlıyı göster bize. Hadi gülüm. Hadi anam. Ha şöyle.
Ver, bende kalsın. Param bunlar olmasın. Hadi çocuklar.
Hayırlı işler. Kovboy. Hadi gel. Hadi.
Evimizin önünde kaç gece sabahladım. Baban çıktı karşıma, canımı zor kurtardım. Ben bu aşkın uğruna ne belalar yaşadım. Konu komşu herkesin ucumuna uğradım. Çiki çiki baba, abi hadi yarma, delik deşik kurbağa, şu fakiri kovma,
Çiki çiki baba, hadi hadi yorma, delik deşik kurbağa, şu fakiri kovma.
Ama kızım, bu boyanın yani kırmızısı az olmuş.
Sağ ol kardeş. Bize de zaten inceltisi lazım. Hadi afiyet olsun.
Eyvallah. Şiki baba. Yine mazotsuz kaldık amına. Ah be ya. Ah.
Hadi sen de şurada uyu. Yarın cuma, kış gelmeden bir alışveriş yapalım.
Tatar. Dün bacanağa gönderdim ama yağ yok demişsin, hayırdır?
Olur mu hiç öyle şey ya? Parası olana gaz da var, yağ da var, tüp de var. Müslüman.
Tamam o zaman, bizim oğlanı gönderirim akşam, sen malları hazırla. Yalnız ödemeyi markla yapacağım ha.
Mark mı? Markı ben ne yapayım ya?
Bunca yıllık hukukumuz var ya. Sen bana onu bir hafta sonra getirirsin. Ben makul bir fiyata kırarım. Sen hiç merak etme.
Hacı ya, siz ne iş yapıyorsunuz?
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Ulan sabahtan beri yemediğiniz alt kalmadı. Şimdi kalkıp bize burada artistlik yapıyorsunuz.
Abi be, çocuk dalgayı sevmiş. Biraz çeksin mi?
Tabii tabii, evet.
La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Beyler ayıp oluyor ama bak Allah'ın evinde ayıp oluyor ha. Yürü ya, sen de uyuma sen ite kopağı yürü.
Bizim evimiz yok.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber.
Ulan ne yapacaksın onları? Al şunları.
Ulan bu yaşımıza geldik. Bir de dövizci ayakkabısı giyelim dedik. Fena mı?
Hurdacı!
Hayırlı işler abi. Ali! Lan Kovboy Ali! Abi bu yine takıldı ya. Siz gidin de biz arkadan geliriz, alayım şunu abi.
Tamam tamam, fazla oyalanmayın.
Ne oldu lan? Yine neye takıldın?
Bunların ödülleri nerede yazıyordur acaba?
Ne ödül?
Ne bileyim, yakalayana bir ödül vardır elbet. Beleş olacak değil ya. Aranıyor. Kovboy Ali. 10.000 dolar.
Oğlum öyle bir şey olsa senin kelleni ilk ben talip olurdum.
Doları ne yapacaksın?
Unuttun mu? Artık döviz kaçakçısı bir ahbabımız var. Dolarları da ona bozdururum. Tanımazsa da ayakkabılarını gösteririm. Kovboy.
He.
Hadi yürü. Oyalanmayalım, daha pazara uğrayacağız. Hadi of ya.